Merhaba gençler, 345 TYT Matematik soru çözümüne devam ediyoruz. Evet, 1 ve 2 bilinmeyen denklemlerin ÖSYM tadında test 2'sine geçtik. Yani artık bu konuyu bitiriyoruz. Son testimiz. Hemen birinci soruyla başlayalım. Ne diyor birinci soru? Bakacak olursam. Şimdi bana burada uzunluklar vermiş ve şunların eşit uzunlukta olduğunu soru söylemiş. Yani şurasına B desem şurası B'dir, şurası B'dir. Soruyu sen dikkatli okuyacak olursan ne anlarsın? Şu uzunluğun toplamının hepsinde aynı olduğunu anlarsın. Hocam bu ne anlama geliyor? Bu da şu anlama geliyor. Dikkat et. Şununla şunun toplamı, bununla bunun toplamına, hatta bununla bunun toplamı nedir? Eşittir. Yani ne diyebilirsin? Şöyle yazabilirsin. X artı 4 ile 3x'in toplamı eşittir 2x eksi 3 ile 4x eksi 1'in toplamı. O da eşittir A ile A'nın toplamına diyebilirsin. Şimdi ilk eşitlikten ben neyi bulayım? X'i bulayım. Bak, yani şurada. Bak burayı düzenleyecek olsam ne olur? X, 3x daha 4x. 4x artı 4 dediğin ifade 6x eksi 4 dediğin ifade eşit çıkar. Eksi 4'ü tutup buraya atarsan 4x'i de buraya atarsan ne olur? 8 eşittir 2x olur. X buradan 4 çıkar. Tamam. Bunu buldum x4'ü. Ne yapayım? Bak şu kısmın buraya eşit olmasını kullanayım. X'i 4'ü de yerine yazayım. 4 artı 4 artı 3x diyor ya. 3 kere 4 olur. Eşittir 2a'ymış. 4, 4 daha 8. Burası 12. 12'ye 8 ekle 20. 20 eşittir 2a olur. Buradan a dediğim ifade kaç çıkar? 10 çıkar. Bize de ne soruyor? A artı x soruyor. A'yı kaç buldum? A artı x yazalım. A'yı 10 buldum. X'i de 4 bulmuştum. Bunları toplarsam cevabımız 14 olur. Birinci sorunun cevabı C şıkkı çıkıyormuş. Güzel bir soru. Sınav formatına uygun bir soru. Gelebilir karşısına, dikkat et. Geçiyorum. İkinci soru. Bir okuldaki birinci, ikinci ve üçüncü sınıfta okuyan öğrencinin sayısını gösteren şekildeki sütun grafiğinde sütunun içindeki her bir erkek öğrenci resmi diyelim. A tane erkek öğrenci mesela. Şurada dikkat et. Burada A, burada A. Yani kaç tane erkek öğrenci var? 2A tane erkek öğrenci var. Kızlarda neyi gösteriyormuş? B. Buna da B, B dersem. Şimdi şuraya dikkatlice bakacak olsam şuraya nereye gidiyormuş? Bak şuraya dikkatli bak. Ta buraya gidiyor. Tamam. 39'a gidiyor. Yani ben şuradan şunu anlar mıyım? 2 tane A artı 2 tane B dediğim ifade A artı 39'a eşittir der miyim? Derim. Şunu şuraya atarsam buradan A artı 2B dediğim ifade kaç çıkar? Hocam 39 çıkar. Tamam, bu cepte. Bunu yazdım. Şimdi ikinci sınıfa geçiyorum. Burası dikkat et. Bunlar kız mıydı? B, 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 A, A, A. Bu buraya geliyormuş ikinci resimde. Yani bu ne anlama geliyor? 1, 2, 3, 4, 5, B.
Artı 3 tane A eşitmiş x çarpı A artı 15 oluyormuş. Şimdi buradan x'i bulma ihtimalim var mı? Şu anda yok. Çünkü nedir? A'yı bilmiyorsun, B'yi bilmiyorsun. Nasıl bulacaksın? Peki öbürüne geçelim. Öbürü bak şunlar B'ydi. B, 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 A, A. Bunlara yazacak olsa ne olur? 3 tane B artı 2 tane A dediğin ifade 5B artı 6 eşitmiş. Şimdi ne yapalım? Şu 3B'yi şuraya atarsam burada 2A kalır. Burası 2B artı 6 mı olur? 2'ye bölersen her şeyi A ne olur? B artı 3 çıkar. A gördüğün yere B artı 3 yazarsak. Nerede? İlk denklemde yazayım. Şu denklemi görüyor musun? Görüyorsun. A gördüğün yere B artı 3 yaz. B artı 3 artı 2B eşittir 39'muş. 3'ü tut karşıya at. Buradan 3B eşittir 36 mı olur? B kaç çıkar? 3B 36, B 12 çıkar. Tamam, B 12 buldum. B 12 ise A nedir? A 3 fazlası olduğu için A da 15'tir. Bunları bulduysan artık sorulan ifadeyi çözebilirsin. Sorulan ifade derken ne demek istiyorum? Şuradaki x'i bulabilirsin. Nasıl? Yerine yazarak. Şimdi şunu şöyle götüreceğimi düşünsem. Tam şuraya geldiğini düşünsem. Buradan bulalım bakalım nasıl bulacağım. 5 çarpı B kaçtı? 12. Artı 3 çarpı A kaçtı? 15. Eşittir. X çarpı A kaçtı? 15. Artı 15. Burası 60. Burası 45. 105. 105. Şu 15'te karşıya attım düşsem. Eksi 15 eşittir 15x olur. Burası 90 eşittir 15x mi oldu? 15x 90 eşitse x buradan kaç çıkar? Ne yapacaksın? 90'ı şöyle 90 bölü 15 mi yapacaksın? 90 15 ile bölersen cevabın kaç çıkar? 6 çıkar. Cevabımız 6 çıkıyormuş. Evet, yine bence tam bir sınav formatına uygun bir soru tarzı. Yani gelir böyle bir soru. Dikkat etmen gereken bir tarzda bir soru. Çözümünü mutlaka öğren. Geçiyorum. Geçtim. Evet, TYT 2020'de çıkmış bir soruya bakalım. Fatma ve Uğur'un bayram ziyaretine topladıkları 10, 15, 30 gramlık çikolata aşağıdaki şekilde göstermişler. İkisinin toplamı 255 gram çikolata toplamışlar. Eve döndüklerinde ikisi de topladıkları çikolatanın bazılarını kardeşleri Nilay'a verdikleri 3 kardeşin her birinde eşit ağırlıklı çikolata olduğu bulunmaktadır. Şimdi 255 miymiş? 255'i kaça bölelim? 3 kardeşe böleceğim değil mi? 3'e bölersem her bir kardeşe 85 düşecek. Yani Fatma 85 olacak. Öbürü kim? Uğur. Uğur da 85 olacak. Nilay da 85 olacak. Üçü de 85, 85, 85 olması gerektiğini söylüyor soru bana. Peki burada ne yapacağım? 85 olması için bakalım. 30, 60, 15, 10. Fatma için ne olacak? Bir 30 alırım, bir 30 alırım, bir 15 alırım, bir 10 alırsam eder mi bana 85? Eder 85. Şimdi Fatma'da kullandıklarım gitti. Şunlar, şunlar, şunlar gitti. Şimdi öbürüne bakalım. 85'i nasıl edeceğim?
15 aldım. Bir tane daha 15 aldım 30. Bir tane daha 15 aldım 45. 30 aldım 75. Bir de 10 aldım 85'i elde ettim. 85'i elde edecek şekilde yapıyorum bak. Dikkat et. Bir tane 10. 1, 2, 3 tane 15. Bir tane 30. Nilay'a ne kaldı? Bak Nilay'a kalanlar. Öbür taraftan 10 kaldı. Bir 10 daha kaldı. Şuradan Fatma'dan şu kaldı. Şu kaldı. Bir de 30 mu kaldı? Öbür tarafta bir 10 daha kaldı. Bir 10 daha kaldı. Bir de 15 kaldı. Topla 10, 20, 30, 40, 70, 85 oluyor mu? Oluyor. Ne soruyor? Nilay'ın başlangıçta çikolatası olmadığına göre son durumda kaç tane çikolatası vardır? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çikolatası olurmuş. Yani cevabımız 5 şıkkı çıkıyormuş. Evet, güzel bir soru. Sınavda çıkmış karşımıza. Umarım anlamışsınızdır. Geçiyorum. Geçtim. Aşağıdaki tabloda sayılar bölümlere belli bir düzen halinde yerleştirilmiştir. Aynı mantıkla aşağıdaki tablo hazırlanıyor. Buna göre A artı B değeri kaçtır? Bak aynı mantıkla hazırlıyormuşum. Burası 6. Burası da 6. Aynı mı? Burası 6'nın 2 katı. Burası 6'nın 3 katı. Burası 6'nın 3 katı. Burası 6'nın 4 katı. Burası 6'nın 4 katı. Burası 6'nın 6 katı şeklinde düşebiliyor. Burası x desem burası x olacak. Burası x'in 2 katı 2x olacak. Burası x'in 3 katı 3x'e 3x olacak. Burası x'in 4 katı 4x'e, şurasının tamamı, şurası ne olması lazım? Hocam burası 4x olması lazım. Dolayısıyla buranın da kaç olması lazım? Buranın da 6 katı olacak, 6x olması lazım. Şimdi ben ne anladım? 4x dediğin ifadenin x artı 24'e eşit olduğunu anladım. Atarsam karşıya 3x dediğin ifade ne olur? 24 olur. X dediğin ifade 8 mi çıkar? X'i 8 buldum. Şimdi A artı B'yi soruyor değil mi? A 3x'ti, B 3x'ti, A da 6x'ti. Toplarsam bunlar 9x mi olur? X'de 8 bulduğuma göre 9 kere 8 cevabımız kaç olur? 72 olur. Yani C şıkkı çıkıyormuş. Yani yukarıdaki mantıkla aynı mantıkla aşağıdaki tabloyu doldurmamı istiyor. Geçiyorum o zaman buna. Geçtim. Şimdi ne diyor? A bir gerçel sayı olmak üzere ifadesi A değeri 6 arttırırsa ifadenin değeri 11 artmakta. Ya da B değeri 11 3 azaltırsa ifadenin değeri 10 azalmakta. Şimdi bak A değerini 6 arttırsam şurası ne olacak? Bak ilk kısma bakacak olsam. A artı 6 artı 4B bölü 3. Şimdi burada dikkat et. Bunu ben şöyle yazabilir miyim? A artı 4B bölü 3 artı 6 bölü 3. Yani burası kaç arttı? Burası 2 arttı. Kaç artacaktı? 11 artmaktadır diyor. O zaman buraya bakmam lazım. Şimdi buraya bakacak olsam A yerine ne yazacağım? A artı 6 mı yazacağım?
Çarpı B artı 1 bölü 2 mi yazacağım? Peki buraya yazacak olsam nasıl yazarım? Şunu dağıtırsam A çarpı B artı 1 bölü 2'dir. Şunu da çarparsam artı 6 çarpı B artı 1 bölü 2'dir. Şimdi ilk ifadem de şu vardı. İlk ifademe dikkatli bakacak olursam. İlk ifademde bu vardı. Değil mi? Elde ettiğim ifadeye bak, dikkat et. Aynısı burada var mı? Var. Aynısı burada var mı? Var. Ne demiş? Dikkat et. 11 artmaktadır diyor. Artan kısım neresi? Hocam artan kısım şu sonradan bulduklarım. Yani 6 bölü 3'e artı B değil 6 olacak değil mi o? 6 çarpı B artı 1 bölü 2 dediğim ifade artan kısımlar. O zaman bunun cevabı kaç olması lazım? 11 olması lazım. 6 bölü 3 dediğin 2'dir. 2'yi karşı atarsan 6 çarpı B artı 1 bölü 2 dediğin ifade kaç çıkar? 9 çıkar. Şu 2'yi karşı atarsan 6, hatta bunu da dağıt. 6B artı 6 eşittir 18 çıkar. 6'ya atarsan karşıya 6B 12 çıkar. B de kaç çıkar? 2 çıkar. Şimdi B'nin ne olduğunu buldum. B kaçmış? 2'ymiş. Aynı mantıkla düşünürsem C'yi bulmaya çalışacağım. A'yı bulmaya çalışacağım. Ne diyor? B değeri 3 azaltırsa. Şimdi B değeri 3 azaltırsa nasıl olacak? Şuraya dikkat. Şunun yerine ne yazacağım? B eksi 3 yazacağım. B eksi 3 yazarsam bu şöyle olacak. A artı 4B bölü 3 eksi, çünkü eksi olacak. 4 kere 3 12. 12 bölü 3 olacak. Tamam, böyle bir şey çıktı. Şimdi B yerine ne yazacaksın? B eksi 3 yazacaksın. B eksi 3 artı 1. Şimdi bunu A ile çarparsam bu da şöyle olacak. Artı A çarpı B artı 1 bölü 2. Şimdi bak dikkat et. A ile diğerlerini çarptım. Geriye ne kaldı? Eksi A çarpı 3 bölü 2. Şimdi burada ne oluyormuş? Dikkat et. Azalan kısım neresi? Azalan kısım şurası. Hocam. Şu azalıyor. Ve şu azalıyor. Bu azalanlar kaç olması lazım? 10 azalmaktadır diye dememiş mi? 10 olması lazım. O zaman ben buradan şu yorumu yapacağım. Dikkat edin. 12 bölü 3 4. 4 artı 3A bölü 2 dediğim ifade kaç çıkması lazımmış? 10 çıkması lazım. 4'ü karşıya atarsam 3A bölü 2 dediğim ifade 6 çıkar. 3'e böl 1, 3'e böl 2. İçler dışlar çarpımı yaparsam A değerim kaç çıkar? 4 çıkar. A değerim de 4 çıkıyormuş. A çarpı B'yi soruyor. A çarpı B buradan kaç çıkar? Niye 6 çıksın ki? Hop şunu düzelt. A çarpı B 8 çıkması lazım. Birini 4 buldum, birini 2 buldum. Cevabım 8'dir. Evet, güzel soru. Yani zor bir soru. Umarım anlamışsın. Anlamamışsan yaz. Detaylı şekilde farklı şekilde anlatalım gerekirse. Geçiyorum. Geçtim.
Ne diyor? Berber Ahmet müşterinin isimlerini ve saç ve sakal tıraşlarının hangi istediklerini duvarın dijital saatin altındaki listeye yazıp müşterinin tıraşını bitirdiği anda isimlerin yanındaki kutucuğa şekilde gösterildiği gibi işaret koymaktadır. Her bir saç tıraşını eşit sürede ve her bir sakal tıraşını eşit sürede tamamlayan Ahmet ard arda gelen müşterilerin tıraşları arasında 5 dakikalık mola veriyor. Şimdi dikkat et. Önder bittiğinde şuradan şuraya geldi. Kaçta başlamış? 9.30'da başlamış. 10.35'e kadar gelmiş. Dikkat et. Arif'le Önder dediği için arada 5 dakika mola var zaten. 5 dakika ne var? Mola. Normalde 10.35'ten 9.30 65 dakikadır. 5 dakika molayı çıkarsak 60 dakikadır. Yani buradan şunu anladım ben. Bu berber 2 tane saç artı bir tane sakalı kaç dakikada yapıyor? 60 dakikada yapıyor. Nereden anladım 2 saç bir sakal olduğunu? Bak dikkat et. Şuraya yoğunlaş. Şurada zaten ne var? Şurada bir saç var. Şurada da bir saç var. Toplamda 2 saç olmuş olur. Peki benzer şekilde düşünelim. Buraya geldiğinde dikkat et. Aradaki molalara dikkat et. Şurası 5 dakika mola. 5 dakika mola. 5 dakika mola. Şimdi hatta Önder'den sonra bakalım. 10.35'ten 11'e geliyor. Şimdi Önder'den sonra dikkat et. Bir Önder'den sonra 5 dakika mola veriyor. Bir de şurada 5 dakika mola veriyor. 2 kere 5 dakika mola veriyor. 10 dakika mola verdi. Şimdi normalde buradan buraya geçerken kaç dakikadır? 55 dakika mıdır? 2 kere mola verdiğine göre 45 dakika çalışmış bu adam. Peki 45 dakikada şu ikisini yapmış. 45 dakikada ne yapmış? Bir tane saç artı 2 tane sakal yapmış. Burası da kaç dakika çıkacak? 45 dakika çıkar. Şimdi ben buradan bir saçın bir sakalın ne kadar olduğunu bulursam soruyu bitiririm. Ben bunlara alt alta topladığımı düşünsem. 3 saç artı 3 sakal ne olur? Bakıyorum 60, 45, 105 dakika çıkar. 3'e bölersem saç artı sakal ne olur? Saç artı sakal 35 dakika olur. Tamam. Peki saç artı sakal 35 dakika ya. Bak dikkat et. 2 saç sakal 60 ise burada sadece bir saç fazla olduğu için saça ne kalır? 25 dakika kalır. Alttan da dikkat et. Saç artı 2 sakal 45 ise sakalda kaç kalır? Sakalda 10 dakika. Demek ki bu berber bir saçı 25 dakikada bir sakalı 10 dakikada kesiyormuş. Tamam, bunu buldum. Şimdi şu tabloyu bir düzgünce silelim. Ondan sonra ne olduğunu bakalım. Şuradan baştan sileyim. Şurayı sileyim hatta. Şimdi Bak dikkat edelim. Şurası 5 dakika mola. 5 dakika. 5 dakika mola. 5 dakika mola. 5 dakika mola. 5 dakika mola. Bir tane daha 5 dakika mola. Bu adam toplam kaç dakika mola verir? 5, 10, 15, 20, 25, 30. 30 dakika molada gitti. Peki kaç kere saç kesecek? Saçlara bakalım. 1, 2, 3, 4 kere saç kesecek. Saçları kaç dakikada kesiyordu? 25 dakikada. Dikkat şu mola. Saç için ne kadar zaman harcayacak? 100 dakika harcayacak. Niye? Bir tane saç 25 dakikaydı. 4 tane var. Peki sakala bakacak olsam, sakalları yuvarlak için alacak olsam. Şurada bir sakal var. İkinci sakal, üçüncü sakal, dördüncü sakal, beşinci sakal. Sakallar 10 dakikaydı. O zaman sakal kaç dakika olacak? Sakal 50 dakikada. Yani bu adamın işi bittiğinde bu kadar süre geçmiş olması lazım. Toplarsam 180 dakika mı geçer? 180 dakika demek ne demek? Hocam 180 dakika demek 3 saat demek. Yani bu adam toplamda 3 saat çalışmıştır. Kaçta başladı? 9.30'da başladı. 3 saat çalışırsam cevabımız 12.30 olması gerekiyor. Yani tüm işini bitirdiğinde saat 12.30 olurmuş. Güzel bir soru. Yine sınav formatına çok uygun bir soru. Yani beğendim bu soruyu da. Geçiyorum. Geçtim. Evet, MS 2024'te çıkmış bir soru. Şimdi soruyu uzun uzun sen okursun, ben okumayayım. En son bana ne soruyor? Bir adet gömlek, bir adet pantolon, bir adet ayakkabı ne kadardır diye soruyor. Şimdi burada altta yukarıda aldıklarının ürünlerin toplam fiyatı verilmiş. Yani ne demek istiyorum? Birinci sepet için 2 gömlek artı 1 pantolon artı 1 ayakkabı kaç paraymış? 500 TL'ymiş. İkincisi için ne diyor? 2 pantolon artı 1 ayakkabı kaçmış? 470'miş. Üçüncüsü için ne diyor? Dikkat, 2 gömlek artı 3 pantolon bu kaçmış? 550'ymiş. Şimdi burada ne yapayım? Yok etme metoduyla soruyu çözmeye çalışayım. Eğer bir tanesini bulursam diğerleri tabiri caizse çorap söküğü gibi gelir. Ne? Şunu gel eksiyle çarpalım. Şunu gel eksiyle çarpalım. Eksiyle çarparsam ne olur? Bak ne oluyor? 2 gömlek 2 gömleği götür. Bir ayakkabı bir ayakkabı götür. Şimdi dikkat et. Burası eksi 5 pantolon oldu. Değil mi? Eksi 2, eksi 3 de eksi 5. Burada artı 1 pantolon var. Toplayacak olsam ne çıkacak? Dikkat et. Şurası eksi, şurası artı 30. Burası eksi 520 çıkıyor. Yani eksi 4 pantolon eşittir eksi 520 çıkar. Pantolon buradan ne çıkar? 130 çıkar. Pantolonu buldum. Şimdi pantolonu bulduysam artık diğerlerini çok rahat bir şekilde bulman lazım. Bak şurası ne diyor? 2 pantolon 1 ayakkabı 475'miş. Bir pantolon 130 ise şurası 260 mı olur? 260 artı ayakkabı kaç olacakmış? 470 olacakmış. Ayakkabı buradan kaç çıkar? Ayakkabı da 210 çıkar.
Ayakkabıyı da buldum. Tamam. Şimdi başka ne yapalım? Hangisini yapalım? Pantolon buldum. Ayakkabı buldum. Gömleği bulalım. Şurası. Bak şuraya yapacak olsam. 2 gömlek. 2 tane gömlek. Artı 3 tane pantolon. Yani 390. Eşittir 550'ymiş. 390'ı karşıya atarsam eksi olarak geçecekse 2 gömleği 160 mı kalır? 2'ye bölersem gömlek kaç çıkar? 80 mi çıkar? Gömleği de 80 buldum. Üçünün toplamını soruyor. Gömlek 80, pantolon 130, öbürü de 210. Değil mi? Toplarsam burası kaç çıkar? Yanlış yapmadıysam 420 TL çıkması lazım. Yani cevabımız B şıkkı çıkıyormuş. Evet, bu soruyu da böylelikle ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Geçebilir miyim diğer soruya? Geçtim. Ha, testi bitirmişiz. Yeni konuya geçiyor hatta. Yeni konuya yeni videoda geçeceğim. O zaman bu videoyu bitirmiş olduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.